Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün P U B G Mobile oynayacağız. Şimdi sponsorumuz olan ve Recorder. Bu uygulama çok basit bir kullanıma erişimdir. Size ücretsiz bir şey veriyordur. Siz bu uygulamayı yükleyerek video çekebilirsiniz. Bulamıyorsanız iPhone'lardan bu sizin için tam iyi. V R Recorder bu. Bu ismi alıp bakın başlatıp video çekebilirsiniz. Sponsorluğumuz olan <laughs> V R Recorder'den teşekkür ediyorum ve sponsorluğumuz bitmiştir. Şimdi siz de arkadaşlar alttan abone olup like atmayı da unutmayın. Siz bu uygulamayı yükleyiniz. YouTube kanalı açmak isteyen kardeşlerimiz için iPhone'lardaysanız bunu yüklemenizi tavsiye ederim. iPhone'larda yükleniyordur sadece. iPad, iPhone, iOS'larda. Arkadaşlar parayı da yırttık. Var ya. Her şeyi. Arkadaşlar yüz yirmi bir U C'miz var. Bayağı kastım U C'mizi satın aldım daha doğrusu. Şimdi İmome'den gelen parayla da yine U C alacağım. Ya da başka yere satın alırım. Bilmiyorum. Arkadaşlar yüksek bir beğeni gelirse ve kanalımı yüz abone yaparsak Squid Game videosu gelecek. Ne oluyor oğlum? Squid Game videosu gelecek. Her şey kuracağız çok mükemmel bir şekilde. Roblox neydi? otuz Haziran, Haziran'da açılıyor dedim ama açılmadı. Teori yani yirmi altıda Amerika'ya geldi dedi ama yine Amerika'ya gelmedi. A B D'ye belki gelmiştir ama bilmiyorum. Bize de gelse sadece neydi? Brookhaven yasaklansa şu olmazdı ama şu anda onu tartışmayalım. Yef diyemiyorum. Diyemedim. Şimdi arkadaşlar P U B G Mobile oynayacağız yine. Size şurayı gösterdim mi ben? Arkadaşlar onu size göstereceğim. O da sonraki bölümümüz olsun. Konusu olsun. Arkadaşlar ne videosu çekeyim? Bana tavsiyelerinizi yollayın. Ben de çekeyim. Yorumlar çok yazılmadığı için çok iyi bilmiyorum. Ama Granny videosu da gelecek. Hiç merak etmeyin. Hmm. Belki vlog videoları çekebilirim. Şu anda tatildeyim. O yüzden neydi, Bandırma'dayım. O yüzden denize gittiğim zaman size de gösterebilirim. Deniz videosu da gelebilir. Birlikte yüzeriz. on bir kişi var şu anda arkadaşlar. Al pompalıyı. Meydan okuyan var mı? Yürü git be. Herkes sustu. Arkadaşlar ne, herkes sustu orada. Can kiti lazım. Öleceğim. Vallahi adamlarda pompalı var. Bende de var da. Molotov şerar. Al. Tu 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 tu. Dun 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 dun. Bom. Arkadaşlar yüzümü ne gösteremiyorum maalesef. Ama gösteremediğim için daha şu anda bulmaya çalışıyorum yüzümü nasıl gösteririm. Ama Imovi V R işte sponsorluk olan um, uygulama inşallah neydi? Onu da getirir. Çünkü ben neydi? Arkadaşlar Yüzümü gösterebileceğim. Siz de benim yüzümü görürsünüz. Bazı videolardan görüyorsunuzdur. Saçım uzundu ama kestirdim. Yeni bir şarkı da çıkartacağız. Beklemede kalın. Sadece bekleyin. Ağustos'ta yeni şarkımız çıkacak. Gelecekteki Uzay diye bir şarkımız vardı. Ondan bile iyi bir senaryo kurmaya çalışacağız. Ağustos'ta şarkı kanalımda olacak. Siz de onu da izlersiniz. Ama bu öbürküleri gibi hiç olmayacak. Daha farklı olacak. Ah be, öldük. Arkadaşlar sadece beklemede kalın. Çok iyi bir şarkı sizlerle gelecek. Bundan hiç şüphem yok. Pochinki'ye doğru gidelim. Arkadaşlar siz de benim kanalıma bana destek olmak istiyorsanız alttan abone olup ve like atmayı unutmayın. Şimdi gidiyoruz şu an Pochinki'ye doğru. Arkadaşlar şu anda yetmiş beş aboneyiz. yetmiş dört pardon. Benim kanalımı yükseltebilir miyiz? Yani şöyle bir seksen beş olur. seksen beş yapabilir miyiz? Çünkü dedim yüz abonede Squid Game videosu geliyor dedim. Ve o zaman ellide neydi? Para yükleniyor. Para gelir işte. Zaten. ellide diyorum pardon. doksanda para yükleniyor. Biz zaten yüz olmamıza üf üf kaç ay sürer? O gelirimle ben şu anda yüz, yüz oluyor diye biliyorum. Bir tane YouTuber'dan duydum. İsmini vermeyeyim. Arkadaşlar arkadaşlarımla birlikte oynamamı istiyorsanız farklı oyunlar ve bu oyun P U B G işte. P U B G ile oynamamı istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zaten kaç kere söyledim.
Şimdi um, giriyoruz. Arkadaşlar otuz dokuz seviye oldum. Siz yokken kastım biraz hesabımı. Vakit çok olmuyor video çekmek için. O yüzden size çok video atamıyorum. Tatilde olduğum için biraz geziyorum. İndi. Amcı. Gelin lan. Nereden sıkıyor? Göstersene oğlum kendine. Bak şunu çıkartın. Nerede lan bu? Burada ya. Lan? Yürü git be. Eren oraya mı gelmiş? Arkadaşlar saldırı devini, Eren'in titanını almak istiyorsanız, yani saldırı devi. Bunları neydi? Şuradan takip ediyorsunuz, çağırıyorsunuz, takip ediyorsunuz. Biniyorsunuz yani. Ondan sonra size saldırı devine veriyor. Şurada da efsane devin şeyi var. Ee, onu göstereceğim işte. Efsane devin. Ne diyeyim ona? Ne bileyim ben işte ya. Arkadaşlar P U B G taktikleri de göstereceğim. Bakın. Bununla atlıyorsunuz ya şöyle yukarı. Bak bununla bunu değiştirmek bak kaç saatimi alıyor. Gördün mü? Onun yerine bak. Şöyle bir taktik var. Gelsin bu buraya. Attın ya. Hemen bunu buradan atıyorsun. Lan atamadım dur. Buradan hemen gelip bunu atamadım dur. Arkadaşlar bak göstereceğim. Canımı bir doldurayım. Ya da alayım direkt şunu. Şimdi göstereceğim. Canımı doldurayım.
Bakın şöyle bunu aldınız ya. Buraya gelip şunu atıyorsunuz. Ama olmadı işte. Hasiktir. Dev geliyor arkadaşlar. Size bahsettiğim bak. Era'nın titanı değil ama yine de bir dev. Yanımıza çekeceğim şu anda. Nerede? Gitmiş. Mal. Gel lan. Hadi. Güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver hadi ya. Sıkıyorlar. Ettim şimdi ağzınıza. Gel lan gel. Arkadaşlar çok şey var. Arkadaşlar deve dönüşüp öldüreyim mi? Bakın izleyin. Dedeye dönüştüm şu anda. Öldü gördüğünüz gibi. Hadi canımıza dolduralım.
Arkadaşlar size bir taktik göstereceğim. Bakın. Deniz ya. Denizi bununla aşmak çok basit. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Böyle böyle. Aa, arkadaşlar bu derin havuz deniz okyanuslarda olmuyormuş demek ki. Dev geldi.
Arkadaşlar burası kilitli, burayı bombayla patlatıp açabilirsiniz ama ben açmayacağım böyle yapıp. Girilmiyor. Arkadaşlar o zaman bomba patlatacağız. Yanlış yer. Başka bomba. Şu delikten bakacağım. Tamam. Gel yiyeyim ben seni bir. Neredesin sen? Kaçma. Arkadaşlar öldük. Videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar videomuz bu kadar değil derken elmas olduk. Elmas seviyedeyiz. on bir kişi elemişiz. Şimdi videomuz buraya kadar olsun. Görüşürüz.